Hepimizin hayatında arkadaşları vardır. Hepimizin hayatında birlikte olduğu, aktivitelerde bulunduğu bir dünya insan vardır. Güzel. Arkadaşlarımız var kendimize göre. Peki sizin arkadaşlarınız içerisinde şöyle bir grup var mı? Bak bu çok özel bir grup. <laughs> Kim o biliyor musunuz? Buna en hayırlı dost diye ifade edebileceğiniz bir şeydir. Şimdi diyeceksiniz ki benim dostum çok. Tamam güzel, arkadaşlarına beraber ne yapıyorsun? Şöyle güzel bir şekilde İstanbul sahillerinde gidiyorsun. Beraber tavla atıyorsun, beraber okey oynuyorsun. Beraber internette açıyorsun, böyle oyunlar oynuyorsun, silah oyunları oynuyorsun. Arkadaşınla beraber vapura biniyorsun, geziyorsun, tozluyorsun. Güzel, eyvallah. Ama bu senin maddi yönüne ayak uyduran, senin maddi yönüne hitap eden bir arkadaşlık. Aynı zamanda bu da lazım. Ama senin hayatında senin mana yönüne, senin ahiretine yardımcı olan arkadaşın var mı? Gel bunu konuşalım bakalım. Mesela Said Efendi nasıl bir arkadaştan bahsediyorsun? Şöyle, gel kardeşim fırsat eldeyken Allah için bir salih amel daha işleyelim. Tembelliği bırakıp biraz daha Allah'a kulluk edelim, gayret edelim diye böyle bir arkadaşın var mı senin? Gel bir sor bakayım kendine. Eğer yoksa senin bence listende bir eksiklik var demektir. Ha yok varsa eyvallah bir problem yok demektir. Ama iş o ki insanın hayatında böyle insanlar olacak. Mesela ne gibi Said kardeşim, bana bir örnek verebilir misin? Hemen söyleyeyim. Mesela sen sabah namazına alarm kursan, sonra arkadaşın da arkadaşlarından birinde sen alarm kurduktan sonra uyandıktan sonra arkadaşını arasan, çağrı atsan, onun namazına kalkmasına yardımcı olsan, bence bu hayırlı bir dostluktur. Bence bu salih bir ameldir. Mesela örnek veriyorum ben sana. Diyelim ki sen evdesin, sıkıldın böyle. Git şöyle bir merkez bir camiye, oradaki atmosferde oturmak istiyorsun. Şöyle bir ferahlayayım, içindeki böyle güzelliklerden şöyle bir keyif alayım ben, Allah'ı düşüneyim, Allah'ın razı olduğu yere gideyim, Allah'ın bir mescidine gideyim. Giderken arkadaşına desen ki gel kardeş, bugün seninle beraber şu camiye gitsek, şu camide beraber bir vakit geçirsek. Sence güzel olmaz mı? Sen bunu yapabiliyor musun? Yapman lazım değil mi? Veya efendim arkadaşına şöyle bir 5 dakikalık bir Kur'an kıraatı göndersen. Hani arkadaşına böyle ne yapıyorsun? Sosyal medyadan böyle içerikler gönderiyorsun. Bir takım böyle komik şeyler gönderiyorsun. Güzel, onu da yaparsın eyvallah. Hepimiz gidiyoruz, hepimiz böyle güzel şeyler yapıyoruz. Ayrı mesele. Ama sen arkadaşına şöyle bir dakikalık, 2 dakikalık bir Kur'an ayeti göndersen.
Onun hayırlı şeyler düşünmesine vesile olsan, bir de böyle bir yanın olsa ve arkadaşınla böyle bir alan oluştursanız, kendinizi arkadaşınızla beraber aynı zamanda Allah'ı hatırlatan dostluklar kursanız sizce daha iyi olmaz mı? Bunun cevabını sizin gönül dünyanıza, sizin vicdanınıza bırakıyorum. Benim çok öyle arkadaşlıklarım olmuştur. Halen de vardır. Mesela ben hayatım çok böyle medreselerde geçti böyle. Efendim Arap edebiyatını okuduğum, öğrenmeye çalıştığım zamanlarım, dinim ilimleri, metinleri okuduğum böyle bir dünya böyle medreselerde kalırdım ben. Arkadaşlıklarımız hep bunun üzerineydi oralarda. O güzel günleri de rahmetle yad ediyorum. İyi ki de o güzel günleri görmüşüz. Cenab-ı Allah hepimize güzellikler görebilmeyi nasip eylesin. İnşallah.